Evet, neticede SiyonİZM'in de aslında Mısır Panteonu ve öncesine dayanan bir inanç şekli olarak antik Luciferik satanizm paralelinde sapkın bir inanç şekli olduğunu da bilmeyen şu kuantum evreninden gelen ışığa talip olma fikri. Bakın o kuantum gelenin evreninden gelen ışık neymiş? Önceki videolarımda anlattım, bilenler bilirler. Yahudi panteizm fikri paralelinde sözde biz insanların tanrıcıklar olduğuna dair bir inanç simülasyon, uyanış ve buna benzer diğer ışıkçılık kardeşliği safsatalarına tabiyette olanlar da, bakın ben bu simülasyonu bunların içerisine koydum. Çünkü simülasyon neydi? Holografik ışıktı. Işıkçılık neydi? İşte yıldız ışığı olma, yıldız tozu olma. Efendime söyleyeyim, kuantum evreninden gelen ışık ve frekans bilmem ne. Frekans neydi? Cinlerin bedenine girmesine okey diyorsunuz. Tamam abi gel gir bedenime diyorsunuz. Onun frekansına paralel bir odaklanma, lotus duruşu, Hinduizmin <laughs> lotus duruşunda duruyorsunuz. Zihninizi boşaltıyorsunuz. İslam'da zihni boşaltmak yanlıştır. Çünkü zihni boşaltan imtihan olmaz. Daha önceki videolarımda açıklamıştım. Evet, devam edelim. Tanrıcıklar olduğuna inandırma dair bir simülasyon, uyanış ve diğer ışıkçılık kardeşliği safsatalarına tabiyette olanlarda, yani her geçen gün bu safsataları nasıl